العين تناديني فدعيني أماه دعيني، أتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
Bu Araf suresi 157. ayet-i kerimede Allahu Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın teşri yetkisine sahip olduğunu, sünnetin anayasal bir niteliği olduğu, Alel el-Mevdudi'nin, İmam Şafi'nin, İmam Ebu Hanife'nin, İmam Ahmed'in, İmam İbn Teymiye'nin, İbn Kayyim'in ve daha nice imamımızın, önderimizin, bu ümmetin en şereflilerinin ve İmam Nebevi'nin, İmam Hacer el-Asqalani'nin ve daha nicelerinin dediği üzerine kesinlikle sünnet anayasal niteliği vardır. Sünnet Allahu Teala'nın gayri matlu vahiysidir. Ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyu yuha. O peygamber yazılı metinin dışında kendisine vahiy geldiği için Allah'ın Resulü insanın dünyevi ve uhrevi olarak onun hayatını intizam, düzen ve tertibe sokan her şeyin vahiy olduğunu ve her Müslümanın o Muhammed'e itaat etmekle mükellef olduğunu, Eti'ullah ve Resuluhu derken Allah'a ve Allah'a değil, Allah'a ve Resulüne itaat edin dediği mutlak bir hakikat. Her ne kadar bir takım sapıklar ve sapkınlar nefislerini ve egolarını Allah'ın Resulü'nün sünnetinin önüne alan sapık ve sapkınlar batılı ve Kur'an ve sünnetin dışında bir şeyi söyleseler de biz iman ediyoruz ki her şey Kur'an ve sünnet anayasal niteliği vardır. Biz Kur'an'a ve sünnete itaat ederiz. Biz ne bir cemaat liderini, ne bir hocayı, ne bir merci, ne bir kimseyi, ne bir tağudu, ne bir beşeri düzeni, ne bir beşeri anayasayı veya onların parlamentolarını hiçbirini takmayız. Biz mutlak itaatimizi Kur'an ve sünnete yaparız. Allah ve Resulü bir şey hükmettiyse biz ona teslim olur, onu yaparız. Yoksa birilerinin kendi makamlarını ve mevkilerini korumak uğruna veya beşeri düzenlerden korkarak İslam'dan taviz verdikleri, kıvırdıkları konularda Allah'ın şeriatını ve Nebi'nin sünnetini tahrif ederek, bize olmayan şeyleri dindenmiş gibi göstererek, hiçbir mesnet ve delil getirmeksizin, hiçbir kaideye oturtmaksızın Allah'ın yasakladığı işte parlamentoya milletvekili göndermekmiş, parti kurmakmış, buymuş, şuymuş gibi böyle batıl, sapkın şeyleri ortaya koyarak efendim bizim gayemiz Allah'ın şeriatını demokrasinin içerisinde seçim ile getirmektir diyen yalancı sahtekarlar işte 17-20 sene önce bu AKP iktidara geldiği zaman bunlar şeriat getirecek, Allah'ın şeriatını hakim kılacak dedikleri ve netice itibariyle İstanbul Sözleşmesi gibi bir zilleti bize musallat ettiler.
Bugün aileler dağılıyor, toplum fuhuş bataklığında, televizyonlar, diziler ve bütün kitle iletişim araçları İslam'ı tahrif ediyor, dine saldırıyor. İslam'ın mukaddesatları ayaklar altına atılıyor. Bir taraftan lutilik, homoseksüellik, buna benzeyen sapık ve sapkın şeyler pofpoflanıp güzelleştirip endamlaştırılırken öbür taraftan İslam'da çok evlilik yerilip fuhuş zinaymış gibi gösterilen cemaatler ve camialar ve topluluklar var diyeceğiniz kadar bir duruma geldik. Bugün fuhuşa ve zinaya ses çıkarmayanlar kendilerine muhalif olanların fazla evliliklerini bile küfür gibi gösterebiliyor. Neden? Çünkü egoları. Bugün İran'ın mutesine hiç sesi çıkmayanlar gidip af buyurun fahişenin kapısında sıraya girip 5-6 kişi aynı orospuyla yarım saat arayla zina yapanlar kendilerine mute kılıfıyla bunu helalleştirip meşrulaştırırken eğer bugün bir İslam alimi ve bir Müslüman ikinci evliliğini yaparsa aynı şahsiyetler ve kişiler ve şahsiyetsiz insanlar bunlara akla alınmayacak iftiraları dillendirir. Çünkü onlar egolarını kendilerine Rab edinmiş. Allah ve Resulünün rızası değil, kendi çıkarları Allah ve Resulünün hükümleri önüne geçmiş. Bugün bu ülkede İslam tahrif ediliyor. Her taraftan bu din hurafeler, bid'atçılar, sapıklar, sapkınların saldırıları altında inim inim inlerken bir taraftan Şii yayılımı, bir taraftan Şia'nın ürettiği mealist yayılım, deizm, sosyalizm, komünizm, ateizm, laiklik, kemalizm ve bütün batıl ideolojiler İslam'a saldırırken, İslam'ı yok ederken arada İslam'dan taviz veren, Kur'an ve sünnetten geri adım atan, sonra onlara korku ve güçleri ve iktidarları yetmeyince onlara boyun eğen ve onların sistemleri içerisinde partiler kurup onların dinlerine tabi olanlar asla ve asla gerçek anlamda Allah ve Resulüne iman etmediklerini, her zaman imanlarında bir eksiklik ve noksanlık olduğunu Allah ve Resulü söylüyor. Çünkü kanun koyma yetkisi sadece Allah'a aittir. Parlamentoya biz gideceğiz, yeni anayasa çıkaracağız, yetmez ama evet biz batıl kanunlara ve beşeri düzenlere razıyız diyenler kesinlikle Allah ve Resulünü hiçbir şekilde temsil etmiyorlar. Kendisini İslam'a nispet etse bile Kur'an'a ve sünnete mutlak bir şekilde itaat etmeyen, Kur'an ve sünnetin emirlerine dört dörtlük riayet etmeyen hiçbir cemaat ve topluluk ve camia İslam'ı temsil etmiyor. Bugün Türkiye'de hiçbir parti Kur'an ve sünneti temsil etmiyor. Hiçbir parti istiyorsanız şeriat getireceğiz desinler, istiyorsanız Hazreti Ömer'in adaletini getireceğiz desinler, istiyorsanız yeryüzüne şer'i nuru getireceğiz diyesinler. Hepsi yalan konuşuyor. Bizim nezdimizde hepsi demokrasinin bir mezhebi, Allah'ın şeriatından taviz veren korkaklar, zilleti izzete tercih eden alçaklar olaraktır. Onların yolu, onların endamı, onların yöntemi budur. Onlar Kur'an ve sünneti hiçe sayarlar. Korkularına yenik düştükleri için İslam'ın içinde kendilerine kapılar, İslam'ın içinden küfre razı olacağı kapılar açmaya çalışıyorlar. Bunu da İslam'a hizmet ve feraset olarak tarif ediyorlar. Bu tarz insanlar kendilerini aldatıyorlar. Vallahi billahi tallahi kurtuluşa erecek olan Fırkayı Naciye veya Taifetul Mansura veya gerçek Muhammed'in temsilcileri tek bir kelimeyle izah edilir. O da ehli sünnet vel cemaat. Kur'an ve sünnete hakkıyla riayet eden, dört mezhep aliminin müştehit imamın çizgisini benimseyen, onlardan herhangi birine tabi olup onların bize ulaştırdığı sünnete uygun bir hayat sürenler kurtuluşa erenlerdir. Onun dışındakiler zavallılardır. Hiçbir zaman kendilerine bir kapı bulamayacak, eksiklik ve noksanlıklar içerisinde boğuşacak olanlardır. Hiç kimse yalanla dolanla bizi aldatmasın. Hiç kimse Kur'an'ın ve sünnetin söylemediği bir şeyi bize ne yapmasın? Bir İslam'danmış gibi tarif etmesin. Hiçbir kimse bid'at ve hurafesini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a alimlere atfetmesin. Hepsi yalandır. Çünkü şu ayet-i kerime Araf suresi 157. ayet-i kerimede teşri etme, kanun koyma, hüküm ortaya koyma, parlamentolar kurup el birliğiyle, oy birliğiyle Allahu Teala'nın hükümde, emir ve hükümde kendisine has kıldığı ve bunu ilahlık vasfı olarak tarif ettiği bir konuda buyurun tuvalete giden, ikide bir orada burada rezil hayatlar sürenlerin kalkıp Allahu Teala'ya kafa tutmaları asla bir Müslümanın kabul edebileceği, benimseyebileceği veya itaat edebileceği bir merci veya kimse veya şahıs veya kurum değildir. Biz Allah ve Resulüne itaat ederiz. اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيِّ الْاُمِّيِّ الَّذ۪ينَ يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْاِنْجِيلِ يَأْمُرُوهُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ diyerek onlar yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de yazılı buldukları Resul ve o ümmi olan, okuma yazması olmayan peygambere uyan kimselerdir. O onlara iyiliği emreder, haram ve batıl olandan onları sakındırır, onlara iyi ve temiz şeyleri helal, kötü ve pis şeyleri haram kılar, kanun koyar, teşri eder, şarilik yapar. O Allah ve Resulüne aittir. Onun dışındakiler yalancı ilahlar, sahte putlardır.